Şöyle hızlıca hazırlandım. Bir elbise giydim. Altıma da terlik giyeceğim zaten. Kahvemi aldım. Haydi pazar bakımına gidelim. Uzun saatler sonucu eve geldim. Bayıldım bu renge. Tam yazlık bir renk. Ellerimde de ayağımda da çok hoş durdu. 2-3, en az 3 hafta benimle bu renkler. Bugünkü menümüz hızlı bir menü oldu. Vallahi her yer çok dağınık. Aslında çok da rahatsızım bu durumdan. Ama bununla yaşamayı öğrenmeye çalışıyorum.
Yasemin'inkisi, İsmail'inkisi.
Aa. Haftalık vlogdan günaydın. Böylece hızlıca giyindim, hazırlandım, çıktım. Geç kalıyordum, video çekmeye hiç zamanım yoktu evde. Bugün tadilat başlıyor, o yüzden biraz gerginim. Bugün hava çok soğuk. Evet, eve geldim. Su boruları patlamıştı. Kalorifer ve su boruları demirdenmiş. Zamanla paslanmaya başlamış. Ciddi bir tadilat ortamı var. Bir miktar buruğum. Ama beni şaşırtan şey bu zeminin altından çıkan bu parkeler. Yani şu parkeleri araştırdık, sorduk. İnanılmaz pahalıydı. Ama bilin bakalım bizim evde aslında ne varmış. Tabii buradaki borular için bu kısımları kırmak zorunda kalmışlar. Ama şunun kalınlığına bakar mısınız? Bayılıyorum zaten bu parkelere, bu vintage görüntüye. Ama kullanamayacağız muhtemelen. Böyle boydan boya bir tadilat var. Neyse ki ben <laughs> evde olmadığım için görmedim bu kısımlarını. Şöyle her yeri kapatmışlar. Her şeyler. Salonda da aynı şekilde. Dün gece doğru düzgün hiç uyuyamadım. Yani 2 saat uyuduysam iyi. Sabah gözlerim yanıyordu. Bu tadilat işi beni bayağı kaygılandırıyor. Umarım en kısa zamanda biter. Tabii ev darmadağın olunca bizim kahvaltı işi de aksadı. Simit ve nar beyaz aldım. Şimdi Şöyle bir ayaküstü göstereyim full kombinimi. Sonra detaylarını çekerim. Şimdi bir çay alacağım. Hızlı bir gün başlangıcı oldu. Geçen gün yaptığım kombinin aynısını yaptım malum. Evde tadilat olunca <laughs> ne bulduysam onu giyiyorum. Böyle saçlarımı biraz farklı yaptım. Bu ayakkabıların her şeyle olması ve her gün bunu giymem. Benim için ayakkabı almak çok zor bir şey. O yüzden aldığım <laughs> şeyleri bol bol kullanıyorum. Haftanın salı günü.
Herkeste olan o ayakkabı.
<laughs> İşte o.
Basic iş kombini. Sabah 6'da bu kadar olur.
Evet. Ay, güzel çıkıyor ama ışık falan.
İlk defa YouTube kanalımda çıkacağım.
Otobüsten indim, servisten. Anneler Günü'ne özel Yves Rocher'de indirim varmış. Bir şunu aldım. Böyle yüzüm çok sivilcelendi. Güneş kremini temizleyemediğimi düşündüm. Bir tane şöyle kalem aldım. Teşekkürler, hoşça kalın. Bir de şampuan aldım. Önemli değil.
Saçların görünsün.
Ha? Bugün de bilet almıştım çok önceden Okan Bayülgen'in 3. Richard'tı galiba tiyatrosuna. Neyse annemler planınızı bozmayın gidin dediler. Neyse geldik işte, şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da oyuna gideceğiz Kültür Park'ta. Alsancak'tayız. İzmir çok güzel bir yer ya. Biraz İzmir'i övmek isterim. Bir miktar İzmir'i övmek isterim. <laughs> Her yere ulaşım kolay ve güzel yani, böyle mahalleciliğin yaşadığı güvenilir bir ilimiz. Seküler tabii ki de. Sushiko'ya geldik. Siparişlerimizi verdik. İsmail çok güzel görünüyor sushin.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ben Trio 2 söyledim Sushiko'da. Bayağı güzelmiş. Şu böreğe bayıldım zaten. Noodle zaten klasik. Şimdi çok zamanımız yok. Buradan tiyatroya yetişeceğimiz için hızlı hızlı yiyip tiyatroya geçeceğiz. Evet, İsmail son şeylerini yerken ben de aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir şampuan aldım. Normalden kuru saçlara mı? Normalden kuruya dönük. Yanlış ablacığım. Neyse, bunun çok önemi olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir de miseler su gibi bir şey aldım. Küçük boy aldım ki eğer cildimle iyi anlaşırsa büyüğünü alırım. Bir de şunu aldım. Bunu bayağı beğendim. Güzel bir kalem, suya dayanıklı. Şöyle tam kahve gibi de değil. Ama güzel bir rengi var yani. Biraz ışıltılı.
Ya güzelliğine bakar mısınız şunların? Palmiye görünce yaz, sıcak hava, deniz kokusu hissettiklerim. Okan Bayülgen'in Richard oyununa geldik. İzmir Kültür Park'tayız. Mesut'cum ışıklar altında.
Şu ışıklar altında.
Yeni bir iş günü. Eve gerçekten gitmek istemiyorum. Evi o halde görüyor olmak anksiyete krizi benim için. Şöyle ince bir mont aldım. Zaten artık ne bulduysam onu giyiyorum yani. Bu pantolonla bu kemer hiç olmadı ama beli düşüyor gibiydi. O yüzden giydim yani, hiç önemli değil. Makyajımızı da yine şirkette yaparız. Aldık, çok güzel, çok doğal duruyor. Şu maskarayı kullandım. Şu yeni aldığım ürün. Güzel de tabii şu an çok karanlık olduğu için belli değil. Şöyle The Balm'ın tintini almıştım. Hiç güzel değil, hiç kalıcı değil. Yani 400 lira falan verdim. Benefit'inkini alırdım yani 900 liraya. Bir de şunu kullanıyorum. Bare With Me. Ve hayatımda kullandığım en iyi bir krem bitti ve ağlıyorum. Devamı da yok. Bunun yerine muadil bir sürü şey denedim ama olmadı. Şununla ikisini karıştırıyorum. Kullanırken bayağı güzel canlı duruyor.
Hi YouTube.
Tüm <laughs> Ne?
Hayır ama yan tutman lazım.
Yan mı tutma?
Evet abi, dik hiç.
Aa bak hep dik tuttum. Sun Tekstil'in en komik çocuğu.
YouTube'a giriş 101. YouTube'a giriş 101.
<laughs>
Kameralar her zaman yan tutulmalı, yoksa böyle izlersin abi.
Ekrana tam sığmaz.
Böyle izlersin.
Evet işte ben hepsini dik çektim az önce.
Ama TikTok'ta dik, şeyde ya.
TikTok'tan geçme, ondan çok hakim değil ama olacak.
Ama bunu ne var dedi? İki gurbetçi gencin eşsizlik. Günü bitiriyorum. Zor oldu ama bitti. Perşembe gününden selam. Evde tadilat son gaz devam ediyor. Her yer her yerde. Gerçekten korkunç bir durum. Neyse hazırlandım. İşe gidiyorum. Böyle bol bir pantolon, bol bir keten gömlek giydim. Artık ne bulduysam giydiğim günlerdeyim ama beğendim yani. Rahatım şu anda. İş yerime geldim. Bugün arabayla geldiğim için biraz daha geç uyanma fırsatım oldu. Şimdi yiyecek bir şeyler alıp yerime geçeceğim. Şimdi spora başlayacağım. Bu öncesi, sonrası da terli halimi çekeceğim.
Evin son hali. Ya böyle bu ara zaten hiçbir şeye odaklanamadım. Yani zor bir şey tabii ki böyle yaşam alanının <laughs> bu hale gelmesi. Şimdi bu kazılan yerlerdeki su boruları değişti ve üstüne en son bunun ismi neyse artık cila diyesim geliyor tabii ki değil de işte bu işlem yapıldı. Bunun kuruması bekleniyor. Daha sonrasında parke döşenecek. Bu arada ya artık manifest mi dersiniz, istemek mi, kalbinden geçirmek mi, ne dersiniz bilmiyorum. Ama ben bu balık sırtı parkelere çok baktım ve bunlar meşe olduğu için fiyatları çok yüksekti. Daha sonra dedim ki neyse hani laminant alayım çünkü burası da eski bir bina. Daha sonrasında bina kentsel dönüşüme falan girerse bununla ilgili sıkıntı yaşamam diye düşündüm yani hani üzülmem yani diye düşündüm bu süreçte. Neyse sonra bir açtık bunu, altında meşe yani istediğimden daha güzeli çıktı. Ve şöyle laminantta da balık sırtı vardı ama dediğim gibi yine onun fiyatı yüksekti ve döşemesi biraz daha uzun zaman alıyormuş ki ben bunu hiç bu toplara girmek istemedim. Bir an önce ev toparlansın, rutin hayatıma döneyim diye bayağı da acele ettirdim. Açtık parkeleri buradaki. Altında ne çıksa beğenirsiniz. Yani böyle hayattan <laughs> ne istediysem ilginç bir şekilde ne yolla olursa olsun bu arada beni buluyor. Şu buradaki daha önceki de bunun üstüne döşenmiş bir gri laminat parke vardı ve ben rengini çok soğuk buluyordum ve böyle evle de çok uyuşturmuyordum. İlginç bir şekilde işte su borusu patladı, o oldu, bu oldu derken bu laminantları değiştirmek kısmet oldu. Yani hani böyle içimden ne geçirdiysem işte şu da şöyle olsun diye beğenmediysem bir şekilde yani hani ne yolla olursa olsun su borusunun patlamasını ve bunlarla uğraşmayı tabii ki ben de istemezdim. Ve bu olmasaydı laminantları zaten değiştirmezdik yani çünkü uzun ve yorucu bir işlem. Neyse velhasıl bir şekilde <laughs> bunların hepsi başıma geldi ve evdeki laminantları değiştirdik. Balkonda şey yoktu. Su musluğu yoktu yani böyle taşıma suyla falan yıkanıyordu balkon. Şimdi oraya da musluk yaptırdık. Yani böyle istediğim <laughs> her şey gönlüme göre oldu. Ama oluş şeklini sorarsanız bayağı sancılı oluyor yani. Pazartesi gününden beri bu tadilat işleri devam ediyor. Bugün günlerden perşembe, önümüzdeki pazartesiye kadar da devam edecek. Yani bu evin yerleşimi önümüzdeki pazartesi bulacak. Neyse, perşembe günü artık benim için uyku vakti. Bugünkü kombinimi hızlıca çekeyim dedim ama geç kalıyorum. Dilara, getireceğim şeyleri unuttum.
Olsun, ne getireceksin?
Nar suyu kamusu. <laughs> Ve şöyle oldu. Servisteyim. Uyuyorum. Gözümü açtım. <gasps> Falan yaptım. İnsanlar bana baktı. Ne oldu falan diye. Bilgisayarımı unuttun diyorlar. Dedim nar suyumu unuttum.
Bir şey olmaz ya.
Kahvaltı etkinliği. Ama masa örtümüz pötükareli değil. Kahvaltı tabağım. Yani karbonhidrat bombası.
Ben bugün çok mutsuzum çünkü çok yakın bir arkadaşım okuldan gidecek.
Elif'in peki hiç umrunda olmaması. <laughs> Burada kız sana konuşma yapıyor, ağlıyor. <laughs>
Eğitim bitecek. Benim buradaki en yakın arkadaşım gideceği için ben çok mutluyum.
Aa, ışık çok güzel.
Eğitimi çok seviyorum. İyi ki var. İyi ki Dilara. Dilara. Bugün ağlamamayı biliyorum.
Bugün de çok hızlı geçti. Haftanın son günü. Haftaya pazartesi de yine dolabıma çok erişimim olmayacak ama sonrasında yine bulduğumu değil seçtiğimi giydiğim bir hafta. Bu hava ne ya? Bu hava ne? Yeniden kış geldi.
26 gün patates. En büyük asker bizim o.
İyi gibi değil mi ya? Çok sırıtmaz yani.
Yok, sırıtmaz da.
Dur bir orayı çekeyim ben.
Sırıtmaz güzel.
Ha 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 ha. Şimdi küçük tuvalete şöyle bir taban yaptık. Ay çok güzel görünüyor. Umarım onu da sürünce yine aynı şekilde görünür.
Görünüyor.
Tamam hadi usta. Parkelerde. Bunu annem bayağı beğendi ama ya çok doğal gelmedi bana ama doğal gelenler de evde koyu durdu. <laughs> Gördüğünüz gibi şeyleri getirdik yani. Mesela buradaki ışıktan herhalde bu da burada çok koyu duruyor. Şöyle bir seçenek var Pekin. Bu fena değil ama çok ne deniyordu şunlara ya? Budaklı. Budaklı olunca da hoş görünmüyor. Neyse, zorlu bir süreç yani. Biz Çamsan'ı beğenmiştik. En son ondan olacak gibiydi. Sizin var mı bunlar içinde beğendiğiniz? Bir altta yorumlarda buluşalım. Belki de bunlardan birini yaptırmış oluruz. Sen de şu. Bittik. Bittik. Yani parkelerde döşenmedi. Neden mi? Cumartesi günü parkeci gelecekti. Cumartesi saat sabah 9.30'da beni arıyor. Seçtiğiniz parke yok. Yani daha ne kadar aksilik olabilir diyorum ama oluyor. Neyse, sıkıntı yok. Onun yerine başka parke seçtim ama seçerken de söylemiştim. Beğenmezsem ben bunu döşettirmem diye. Beğenmedim zaten. Neyse, döşemedik. Pazartesi gününe başka bir parke seçtim. Ya bilmiyorum, çok zor gerçekten bu işler. O yüzden zaten parkeyi 2-3 hafta öncesinde seçmiştik ki sıkıntı olmasın. Hani içimize en sineni yaptıralım diye. Ama bazen olacağı şey yapamıyoruz yani, engelleyemiyoruz. Neyse, bu haftalık da böyle mini bir video oldu. Haftaya <laughs> umarım daha güzel içeriklerle, daha dolu içeriklerle burada olurum. Görüşürüz.